Riyaz'us Salihin İmam Nevevi rahimehullahu teala kendisi e, büyük bir alimdir. İlimde kutuptur yani. Otoritedir. Kesinlikle. Tartışmasız. E, hatta şunu söyleyeyim. Mevcut Şafiliğin e, neredeyse altyapısını yeniden oluşturan kendisidir. Yani bu konuda ciddi eserleri vardır. Riyaz'us Salihin Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok okunan eserdir ümmet içinde. Riyaz'us Salihin sahih, e, hadislerin büyük çoğunluğu sahihtir. E, yani sağlamdır. Ha, içinde zayıf olan hadisler var mı? Vardır. Olmasının sebebi de şudur. O zayıf hadisler tergib, terhip amacıyla, yani sakındırma ve özendirme amacıyla kullanıldığı için herhangi bir sıkıntı değildir. Yani hani zayıf hadis deyince insanlar genelde şey anlıyor. Mevdu, hani günümüzün tabiriyle ne diyoruz? Uydurma. Hayır, öyle değildir. Biz demin anlattık yani. Şimdi sahih hadisler ayrı, zayıf hadisler ayrı, mevdu ayrı bir şey. Mevdu uydurma demektir yani. Zayıf hadis o da kendi içinde derecelere ayrılıyor. Hani alimler sakındırma ve özendirme, tergib ve terhip amacıyla kullanılmasını cevaz vermişlerdir. Zaten e, o tür hadisler amele dönük değildir. Riyaz-ı Salihin'in okunması, Riyaz'us Salihin, Riyaz'us Salihin Z harfi dat, Osmanlıca üzerinde Z olarak aldığımız için ben bunu hep her seferinde e, izah et, etmek zorunda kalıyorum. Mesela Riyadus, Riyaz'us Salihin e, çok değerli bir eserdir, güzel bir eserdir. Mutlaka faydalanmak lazım. Zaten ümmetin büyük çoğunluğu Kur'an-ı Kerim'den sonra en çok okunan bir eserdir. E, İmam Nevevi büyük bir alimdir. Ehl-i Sünnet vel Cemaat'nin de kutup alimlerinden biridir. Bak mesela İbn Hacer için ne deriz? Ki bunlar çağdaştırlar, bunlar aynı dönemin alimleri. Emirül Müminin fil, fil hadis. Yani hadiste Emirül Müminin. Şimdi İmam Nevevi mesela fıkıhta şeydir, otoritedir. Buluğul Meram'ı okumadan fıkıh dersini ben e, okudum, ben fakih oldum diyen adamdan hayır gelmez. Buluğul Meram'la başlar. Buluğul Meram üzerindeki kendi eseridir. Buluğul Meram üzerinden insanlar fıkha başlar. Çünkü detaylı bir bilgi veriyor. Tabi anlayana bir de anlatana demek lazım. Dolayısıyla İmam Nevevi büyük bir alimdir. Allah-u Teala gani gani rahmet etsin. Ve e, onun iki özelliğini söyleyeyim. kırk beş yaşında vefat etmiştir. Fakat o kırk beş yaşında çok fazla eser sığdırmıştır. Bunlardan birisi e, İmam Müslim'in e, şerhidir. İşte Riyadu Salihin'dir. Say say kitapları bit bitmiyor. Bayağı mübarek şey yapmış.
Ders çalışırken not tutarmış. Yani mesela sabah gider derse, akşam döndüğü zaman akşam dönüşte kâne yuharrar. Yazarmış. Bütün derslerini yazıyormuş. Bütün onları kitaplara çevirir. Böyle bir yöntem uygulamış. O yüzden çok fazla eseri var ve eseri de hepsi sağlamdır. Ümmet ittifak etmiştir. Kimse karşı çıkmamıştır. Ben de aslında bir çok çalışmamda onu kendime örnek alıyorum.